Şuradan da sesleniyorum. Bakın ülkemizin güneyinde 3 hafta önce bu sözü söyledim. Hatırlıyor musunuz? Kürtler ihanet etmez diye de şey yaptım. Bunlar hep böyle Arap dünyasında da İslam dünyasında da çekimleri yapılıyor. Bir şekilde ulaşıyor. Bak onlara da sesleniyorum. Onlar da bir an evvel dönsünler. Yaptık. Amerika size dost olmaz. Amerika, İsrail size dost olmaz. وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ hatta tettebi'a milletehum. Size Kürdistan, size Kürt devlet vermezler. Bak kaçmaya bak. Afganistan'dan kaçtılar. Öyle ya. Irak'tan kaçtılar, kaçıyorlar. Suriye'den kaçtılar. Yahu bak size bir örnek vereyim, bitireyim bununla. Peygamberimiz sallallahu, yani Amerika'nın peşine düşen hangi etnik grubu olursa olsun, ister Kürt olsun, ister Arap olsun, ister Türk olsun, hiç fark etmez. Bir örnek vereceğim, bitireceğim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Savaşı'na çıktığı zaman Mekkeliler haber aldı ki Peygamberimiz kervanın önünü kesecek. Mekkeliler dedi ki biz nasıl karşı çıkacağız falan derken şeytan aleyhilane çok büyük bir kalıplı insan olarak Kur'an-ı Kerim anlatıyor bunu. Pehlivan görünümlü cesur bir adam olarak kapı kapı dolaştı. Şeklini, şemailini değiştirmiş yani bir insan olarak. Ona bakanlar onun Amr İbni Abduvud olduğunu söylüyorlardı. Amr İbni Abduvud kimdir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Diyor ki bu adam öyle bir savaşçı ki 1000 kişiye bedel. 1000 kişiye bedel. Ama kafir. Hazreti Ali'nin geberttiği adam. Bedir Savaşı'ndan önce bu adamın şeklinde şeytan bütün Mekke sokaklarında evleri tek tek dolaşıyor. Çıkın diyor, ben sizinle beraberim diyor. Hiç merak etmeyin diyor. Ben Muhammed'in hakkından geleceğim. Ashabının hakkından. Benim arkama düşün yeter. Ve Mekkeliler Amr da bizimle beraberdir diyor ve yola çıkıyorlar. 300 kişilik İslam ordusu, 1000 kişilik kafir ordusu. Amr da içlerinde. Amr geliyor, geliyor orduyla beraber, Mekkelilerle beraber. Tam Bedir'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem safları hazırladığı anda birden Amr kaçmaya başlıyor. Kaçmaya başlıyor. Sesleniyorlar kendisine Mekkeliler. Nereye kaçıyorsun diyor. Nereye gidiyorsun diyor. Hani sen bizimle beraber savaşacaktın, mücadele edecektin, önümüze düştün, bizi buraya kadar getirdin deyince inni ahafullah, inni ahafullah, inni ahafullah. Ben Allah'tan korkarım, ben Allah'tan korkarım, ben Allah'tan korkarım. Görmüyor musunuz? Müslümanların yanında Cebrail var, melekler var, gelmişler şu anda. Ben onlara karşı durabilir miyim diyordu. Şeytan onları yalnız bırakıp kaçıp gidiyordu. Bugün o şeytan, evet, Amerika'nın kılığına girmiş bir şekilde Müslümanları kandırıyor. Kürdü de kandırıyor, Türk'ü de kandırıyor, onlara uyan Arapları da kandırıyor. Ve onlar yalnız kalacaklardır. Kur'an-ı Kerim öyle diyor. Kim şeytana uyarsa yalnız kalmaya mahkumdur diyor. Bugün o gündür. Artık bundan sonra devir dönmüştür. Zaman Müslümanların zamanıdır. Devir Müslümanların devridir.